Karamanlıların oyuyla en başarılı spor insanı seçilen Mustafa Eroğlu'na plaketi Eryiğit Limited Şirketi ve ibrala nokta com avukatı Ramazan Eryiğit tarafından verildi. Eryiğit Limited Şirketi ve ibrala nokta com sahibi Şaban Eryiğit yaptığı açıklamada, on beş yıldır yayın hayatına devam eden ibrala nokta com Karaman Haber sitesi olarak Karamanlıların sesi olmaya ve Karaman'ın nabzını tutmaya gayret ediyoruz. Bu kapsamda bu yıl ilk kez ve bundan sonra gelenekselleştirmeyi planladığımız Karaman Yıldızlarını Seçiyor çalışması ile Karamanlıların görüşünü almak istedik. Bu çalışmada yirmi kategoride dört yüz bin oy kullanıldı. Kategorilerde yer alacak isimleri Karamanlılar belirledi, oyları Karamanlılar kullandı ve her kategoride birinciler seçildi. Karaman'ın en başarılı spor insanı kategorisinde Mustafa Eroğlu birinci oldu. Karaman'a hizmetleri için teşekkür etmek ve birinci olması münasebetiyle kendisine bu plaketi takdim ediyoruz. Karaman'a ve Karamanlılara hizmet eden herkese memleketimiz adına canı gönülden teşekkür ediyoruz. ibrala nokta com Karaman Haber sitesi olarak on beş yıldır olduğu gibi bundan sonra da Karamanlıların sesi olmaya devam edeceğiz, dedi. Mustafa Eroğlu ise yürüttükleri çalışmalarla satrançta Karaman'ın Türkiye'nin önde gelen illerinden olduğunu belirterek, lisanslı sporcu sayısı ile Türkiye'de yirminci sırada olduklarını söyledi. Anket için ibrala nokta com'a teşekkür eden Mustafa Eroğlu bu çalışmanın ilimizin tanıtımına da ciddi katkı sağladı, başarılı bir çalışma oldu. ibrala nokta com'a şahsım ve şehrimiz adına teşekkür ediyorum. Bu süreçte katkı sağlayan Karaman ve Türkiye genelindeki satranç aileme de ayrıca teşekkür ediyorum dedi. Yapılan konuşmaların ardından Karaman'ın en başarılı spor insanı plaketi Eryiğit Limited Şirketi ve ibrala nokta com Karaman Haber sitesi avukatı Ramazan Eryiğit tarafından Mustafa Eroğlu'na takdim edildi.
Ee, öncelikle ibrala nokta com'a Ramazan Eryiğit kardeşime teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Aynı zamanda e, hem Karamanlı e, e, arkadaşlarımıza, Karaman satranç aleme ve Türkiye'deki tüm satranç aleme katkı ve desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Oldukça başarılı geçen bir e, anket olduğunu düşünüyorum. Hem ilimize, ilimizin tanıtımına da ciddi bir katkı sağladığını düşünerek tekrar teşekkür ediyorum ibrala nokta com'a.